Merhaba sevgili dostlarım, nasılsınız? Umarım her şey yolundadır ve bu muhteşem günü çok iyi geçirmişsinizdir. Çünkü neden böyle söylüyorum? Dünkü videomu izleyenler çok iyi biliyor ki bu cuma için bir sürü güzel şey söyledim. Hakikaten uzun zamandır gökyüzü bu kadar mükemmel olmamıştı. Uzun bir süre daha olmayacak gibi de gözüküyor açıkçası konuşmak gerekirse. Dolayısıyla umarım hakikaten böyle %100 verimli bir şekilde kullanabilmişsinizdir. Ve şimdi bu videoda neyden bahsedeceğiz? Sadece yarını değil, aynı zamanda pazar gününde konuşacağız. Hadi o zaman vakit kaybetmeden hep beraber bir bakalım. Bu hafta sonu bizi neler bekliyor, gökyüzünde neler var, nasıl bir hafta sonu var önümüzde? Ve tarihi de hemen belirtmiş olayım. 1-2 Ekim'i cumartesi ve pazarı konuşmaya başlıyoruz. Ve ayın hareketleriyle genelde başlıyorum ben videoya ama bu sefer şundan bahsetmek istiyorum. Bu hafta sonunun böyle geneline yayılacak olan iki tane majör etki var sevgili dostlarım. Bunlardan bir tanesi, evet, Merkür Retrosu artık bitiyor ama önümüzdeki hafta sonu Merkür durağan pozisyonda olacağı için bu retrodan daha da beter bir durum sevgili dostlarım. Dolayısıyla Merkür durağan pozisyonda ve Neptün'e karşıtlık yapıyor olacak. Bu birinci etki. İkinci etki ise Venüs ve Jüpiter karşı karşıyalar. Bu karşıtlık neler getiriyor bize? Bir de buna bir bakacağız. Şimdi Merkür'den başlayalım. Çok şükür artık bitmek üzere retrosu ama şöyle bir bitmeden önce bir son golü atabilir Merkür. Herkesin çok dikkatli olması <laughs> lazım bu sebeple. Bakın, duran pozisyonda olan gezegen çok daha malefik çalışıyor. Çok daha zararlı etkilere sahip olabiliyor. Burada sadece Merkür durağan değil, ayrıca da Neptün'e karşıtlık yapıyor. Dolayısıyla niye dikkat edeceğiz? Öncelikle sevgili dostlarım, her çeşit kandırmaca, yalan, dolan, dolandırıcılık, hırsızlık, bu dijital ortamlar için de geçerli, hem de fiziksel anlamda hakikaten böyle fiziksel olarak bir hırsızlık vakalarıyla karşılaşabiliriz. Çok dikkatli olmamız lazım. Aynı zamanda sanal alemde işte ne bileyim kredi kart bilgileri çalınabilir, hesaplar hacklenebilir vesaire. Bunlara da çok çok dikkatli olmamız gerekiyor. Bununla beraber tabii Merkür iletişimle alakalı olduğu için hani hep diyoruz ya Merkür Retrosu'nu işte teknolojik eşyalar bozulur vesaire. Şu anda bu etki aslında pik yapacak. O yüzden bütün o cihazlar, işte backup'lar alındı umarım. Önemli bilgiler yedeklenmiştir umarım. Neden? Çünkü işte bu önümüzdeki 2-3 gün içerisinde gerçekten sıkıntılar yaşanabilir. Benden söylenmesi, henüz almadıysanız yedeklerinizi mutlaka alın sevgili dostlarım.
Şunu da bahsetmem lazım aslında. Çok böyle hani Merkür zihin dünyamızı anlatıyor aslında. Dolayısıyla o kadar kafalar bulanık olabilir ki yani önümüzdeki 3 gün içerisinde Neptünyen etkiyle beraber ya bir sürü hani minimum nasıl etkileniriz biz bundan? Bir kere unutkanlık, inanılmaz unutkanlık vakaları yaşayabiliriz. Eşyalarımızı bir yerlerde unutabiliriz. Bir şeyler anlatmak isteriz, bir anda unuturuz anlatacağımız şeyi. Bu tarz şeyler çok yaşanabilir. Kafalar gerçekten böyle dumanlı gibi olur önümüzdeki 3 gün içerisinde. Ama bununla beraber aslı astarı olmayan böyle asparagas haberler, böyle skandalvari haberler, hani altı ne kadar gerçek ne kadar değil belli olmayan söylemler, belki de hakikaten kötü niyetle söylenmiş yalanlar ya da böyle gizlenme çabası bir takım şeyleri, bunlarla karşılaşabiliriz. Başka neler olabilir? Mesela dedikodular çok fazla dönebilir. Biz de çekilebiliriz belki de istemeden dedikodulara. Buna çok dikkat etmek lazım çünkü Neptün karşıtlık yapıyor bu duran Merkür'e. Hakikaten sonuçları kötü yere götürebilir bizi. Daha sonra çok pişman olabiliriz. Ağzımızdan hiç olmayacak şeyler çıkabilir. O yüzden çok çok kontrollü olmak lazım önümüzdeki 3 gün içerisinde. Bir de Venüs Jüpiter karşıtlığı söz konusu bu hafta sonu, bunu da çok yoğun olarak hissedeceğiz. Bu da bizi böyle inanılmaz gaza getirecek bir açı sevgili dostlar. Ne anlamda gaza? Özellikle bakın ilişkiler için geçerli olabilir. Güzellik, estetik, kendimizi böyle göstermek isteyeceğiz. Hani ben de varım, bak ben de bunu iyi yapıyorum, ben de şöyleyim. Çok içimizden gelecek. Bunu yapmak isterken o kadar gaza gelebiliriz ki çok çok fazla abartabiliriz. Bu sebeple yine hani Merkür'le de bağlantılı olarak düşünürsek eğer hakikaten böyle ağzımızdan çok tuhaf şeyler çıkabilir. Hiç alakasız normal şartlarda yapmayacağımız konuşmalar da yapabiliriz. O yüzden çok dikkatli olmak lazım. Bununla beraber tabii çok parayla da alakalı aslında müsriflik yaptıran bir açı bu. Dolayısıyla bu Venüs'ün etkisiyle beraber bence ne olacak biliyor musunuz? Bu hafta sonu herkes alışverişe koşacak. Ya, iddia ediyorum. Bakın, bir bakın çevrenize, belki sizin için de geçerli olabilir. Bu hafta sonu herkes alışverişe koşacak.
Muhtemelen işte bir takım indirimler göreceksiniz alışveriş merkezlerinde ya da çok böyle istediğiniz bazı kıyafetler ya da başka bir takım eşyalar olabilir. Bunları almaya karar verirsiniz. O kadar para harcatan bir açı ki bu. Ve işin hani orada şey kısmı, hani handikapı şu, tabii ki alışveriş yapılabilir ama orada çok fazla abartı söz konusu olabilir. Dolayısıyla bunu da alayım, bunu da alayım, bu da çok güzelmiş, bu da muhteşem bir bluzmuş ya, bana da çok yakışır deyip de onu alıp daha sonra da bir bakarsınız belki bir kez, belki iki kez giyersiniz. Eninde sonunda da hiç belki de giymezsiniz. Yani gereksiz bir alışveriş olacaktır açıkçası. O yüzden evet, alışverişe tabii ki çıkılabilir ama birazcık kontrollü ilerlemekte fayda var. Gereksiz şeyleri almamak için kendinizi bırakmayın lütfen. Gökyüzü çok müsait böyle şeylere çünkü. Bununla beraber şöyle yapalım. Video zaten oldukça uzadı. Ben hızlıca ayın açılarından da bahsetmek istiyorum. Şimdi cumartesiden başlayalım. Şunu söylemem lazım. Cumartesi günün ilk yarısı fena gözükmüyor ama cumartesi ikinci yarısı ve pazar günü oldukça sıkıntılı gözüküyor sevgili dostlarım. Şimdiden söylemiş olayım. O yüzden yapacaklarınız, önemli işleriniz varsa cumartesi erken saatlerde halletmeye çalışın sevgili dostlarım. Ve evet, cumartesi ay Yay burcundan ilerlemeye devam edecek. Sosyal olacağız, hareketli olacağız, koşuşturacağız, oradan buraya koşuşturacağız. Arkadaşlarımızla görüşeceğiz, belki de bir sürü görüşme yapacağız aslında. Çok da böyle yerinde durmayacağımız bir cumartesi bekliyor bizi sevgili dostlarım. Bir sürü iş halletmeye çalışacağız. Günün ilk yarısı biraz daha iyi gibi gözüküyor bunun için. Şimdi neler var? Günün ilk yarısında Ay Şiron'la uyumlu açıda ve Ay'ın Satürn'le de güzel destekleyici bir açı var. Dolayısıyla hem şifalanmak adına böyle ruhumuza iyi gelebilecek bazı gelişmeler yaşanabilir. Bu güzel bir şey. Bununla beraber Satürn'ün desteğiyle beraber aslında o yapacağımız işlerde yine böyle hani verim alma ihtimalimiz olabilir. Böyle somut bir şeyler, sonuçlar alabileceğiz gibi gözüküyor. Orada çabalayacağımız hani o iş neyse aslında oradan güzel bir sonuç alabiliriz sevgili dostlarım. Ama işte öğleden sonra buradaki hava durumu değişiyor. Çünkü Ay Mars'a karşıtlık yapıyor. Akşam saatlerinde ise Ay Neptün'e kare açıda olacak. Bu da ne demek oluyor? Öğleden sonra demek ki duygusal olarak bazı krizlere müsait olabiliriz.
Krizlere müsait olmak da garip bir deyim oldu ama tam doğru kullanamadım galiba. Demek istiyorum ki krizli bazı ortamlara dahil olabiliriz aslında. Bir şekilde olay öyle gelişir ki biraz böyle ruhsal dengemizi sarsabilir sevgili dostlarım. Üzülebiliriz, çatışabiliriz, belki de sevdiklerimizle bir sürtüşme yaşayabiliriz, arkadaşlarımızla keza gerginlik yaşayabiliriz. Akşama doğru o Neptün'ün karesiyle beraber hayal kırıklığına uğrayabiliriz. Bir yalanla karşılaşabiliriz belki de. Biraz dikkatli olmak lazım sevgili dostlarım. Özellikle akşam saatleri bizi böyle üzebilecek potansiyel taşıyor açıkçası. Bu konuda da uyarmak istiyorum. Genel olarak ay yayda olduğu için çok iyimser ve böyle Pollyanna modunda olacağız. Ama akşam birazcık o yani nahoş şeylerle yüzleşmek zorunda kalabiliriz. O da bizi bir parça üzebilir. Gece saatlerinde ay boşluğa giriyor sevgili dostlarım. Gece olduğu için bizi o kadar da çok etkilemeyecek. Ne zaman ama yine de söylemiş olayım. Gece 00.45'te ay boşluğa giriyor ve sabah 10.37. Evet, 10.37'de boşluktan çıkmış olacak sevgili dostlarım. Dolayısıyla şimdi ay boşluktayken çok önemli işler yapmayın. Hep söylüyorum sizlere, iyi biliyorsunuz. Siz de zaten çok sık bahsediyorum bu konuda. Dolayısıyla şunu söyleyebiliriz aslında, pazar sabahı böyle çok da erken kalkmak pek bir işe yaramayacaktır. En iyisi ne yapalım? Pazar şöyle güzel güzel uykumuzu alalım, biraz da geç uyanalım. Güne başlamak için çok acele etmeyelim. 10.37'de ay boşluktan çıktıktan sonra biraz daha verimli bir gün geçireceğiz. Burada ay Oğlak'ta olacak. Daha ciddi, bir önceki güne nazaran mesela çok daha ciddi, birazcık böyle işleri düşüneceğimiz bir pazar günü olacak. İşleri planlayacağız. Neler yapılması gerekiyor? Evde belki yapılacak olan işleri şöyle bir düzene sokacağız. Kendimizi önümüzdeki haftaya hazırlayacağız. Bir takım işte hazırlıklar yapıp işte planlar yapacağız. Bununla beraber şunu da söylemek lazım. Hani şeyden bahsettim ya, Venüs Jüpiter karşıtlığı işte müsriflik yapacak, harcamalarla alakalı abartılı davranışlara sebebiyet veriyor bu hafta sonu. İşte ay pazar günü bu karşıtlığı tetiklemiş oluyor. Kare yapıyor çünkü bu karşıtlığa. Dolayısıyla gökyüzünde tek kare açı kalıbı var. Çok zorlayıcı bir açı kalıbıdır. Dolayısıyla bu bahsettiğimiz ki pazar günü de geçerli. Alışveriş yapanlar için özellikle yeniden altını çizmiş olayım sevgili dostlarım. Burada tabii ki sadece alışveriş için değil, genel anlamda böyle yatırım konularıyla alakalı, finansal konularla ilgili aynı şey söylemek mümkün. Birazcık Bu zamanı geçirmek lazım. Bugünü hatta bir iki gün sonraya bırakmanız daha faydalı olacaktır. Ve akşam saatlere geldiğimizde ise pazar akşamı ay güneş arasında kare açı söz konusu. İlk dördün fazına gelmiş oluyoruz sevgili dostlarım ve burada biraz gerilimli bir enerji söz konusu. Akşam saatlerde duygusal olarak orada böyle bir şey var. Yüksek gerilim hattı olabilir gibi gözüküyor. Ay dişil, güneş eril enerjiyi temsil ediyor. Bu iki enerji çatışma pozisyonda olacaklar akşam saatlerde. O yüzden biraz dikkat etmek lazım. Durduk yere böyle tartışmalar ve kavgalar çıkmaması adına belki de bir tık daha yumuşak, bir tık daha böyle sabırlı davranmakta fayda var demek istiyorum sevgili dostlarım. Evet, oldukça uzun bir video oldu. Aslında bütün hafta sonunu konuşmuş olduk. Hangi tarihleri yeniden tekrar etmiş olayım. 1 ve 2 Ekim'i konuştuk. Cumartesi ve pazar bizi neler bekliyor olabilir, bunlara göz attık. Umarım çok çok güzel bir hafta sonu geçirirsiniz. Aman ekstra para harcamamaya dikkat edin. Yeniden söylemiş olayım. Ve keyifli bir hafta sonu dilerim herkese. Kendinize çok iyi bakın. Artık pazar akşamı görüşmek dileğimle. Sevgiyle kalın.